Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Brawl Stars I D'ye nasıl bağlanır onu göstereceğim. E, hemen başlayalım o zaman. Evet, ilk önce şuradan şeye giriyoruz. Bir dakika. Şuradan giriş yap kısmı var. Oradan tabii sizde kaydol kısmı olacak. Oraya buraya geliyorsunuz. Buraya bir tane e, şey yazıyorsunuz. E, Gmail yazıyorsunuz. Mesela bir tane atıyorum. Eee mem bir dakika. Mehmet A Gmail Mehmet A Gmail nokta com mesela sallıyorum, benim gerçek hesabımda bir hesap yok. Ee, sonra buraya giriş yap diyorsunuz. Sonra burada bir tane şey geliyor.
Do you want to know what it is?
Bir tane o hesaba bir tane şey geliyor. Hmm, kod geliyor.
The Matrix is everywhere.
Tabii eğer size bildirim gelmediyse yukarıdan, oradan e, bildirim gelmediyse hemen maile girin.
It is all around us. Even now, in this very room. You can see it when you look out your window or when you turn on your television.
Mailde muhtemelen şey gelmiştir size, bildirim gelmiştir. Hemen bakalım.
You can feel it when you go to work,
Evet, bir tane böyle mail, bu eski bir mail şey yani eski bir doğrulama kodu.
when you go to church, when you pay your taxes.
Böyle bir tane şey gelecektir size. Onu da buraya e, girelim. Yani sall sallıyorum, girdim. E, İşte oradan şey yapabiliyorsunuz. Oyuna girebiliyorsunuz. Kayıt olmuş oluyorsunuz. Ee, size tek verdiği şey şu oluyor. Ee, e, nerede? Heh, Barley, Barley'in büyücü kostümü. Bir de yeni gelecek karakter, on bin kupada gelecek karakter Stu'yu almak isteyenler için de şey e, iyi bir şey. Buraya gelen kutusuna tıklıyorsunuz. Oradan alabiliyorsunuz. Bu arada e, bu videoya İzleyen arkadaşlar, benim kulübüm var. Kulübüme isteyenler katılabilir. Yeni kurduğum kulübü dokuz tam tamına dokuz kişi e, kulübüme katıldı. E, herkese çok teşekkür ederim. Görüşürüz.